Arkadaşlar bugün burada Sibel'in haklı davası için buradayız. Sibel bundan tam bir yıl önce Mutlu Erbey tarafından cinsel saldırıya maruz kaldı. Maalesef ki bu toplumda herkes cinsel saldırıya maruz kalan kadının susmasını ve geri çekilmesini bekliyor. Böyle bir erkek bakış açısı var. Bunu Sibel tek başına yıkmış bir kadın. Çok önemli bir şey yaptı. Tek başına delillerini topladı. Bir yıl boyunca bu adam serbest gezdi. Hatta birçok insan Sibel'e inanmadı, yalnız bırakıldı ama tek başına bütün delillerini toplayarak sonunda bu dosyanın oluşmasına neden olan kişi en başta Sibel'dir. Gerçekten çok önemli bir, tek başına bir mücadele verdi. Bu çok önemli. Tabii ki biz kadınlar olarak her zaman onun yanındayız. Dosya geldiğinde bize gördüğümde bu kadar delile rağmen bu adamın tutuklanmamış olmasını gerçekten akıl almaz buldum. Ama birçok kadına yönelik şiddet davasında zaten akıl almaz şeyler oluyor. Ve sonunda Sibel'in adli tıp raporu geldikten sonra Mutlu Erbey hakkında tutuklama kararı verildi. Aslında bu tek kişilik bir suç değil. Bu bölgede gerçekten bir suç örgütü var. Genç kadınları kandırarak seks işçiliğine zorlamaya çalışan, bu yönde bir iş yapan ve bu işi yaparken hep bir şirketin adını kullanan ki o şirket de şikayetçi. Bizim bundan sonra daha çok delillerimiz ortaya çıkacak. Böyle bir yapı var. Yani bu tek başına Mutlu Erbey'in gerçekleştirdiği bir suç değil. Örgütlü bir suçtan, bir suç örgütünden aynı zamanda söz ediyoruz. Maalesef ki bu dosya tam da işte İstanbul Sözleşmesi'nin feshi dönemine denk geldi. Bugün hala 2 ay süre yürürlükte ama bizim bu hakkımız elimizden alındı. Bugün ben bu dosyada en çok bunu düşündüm. Çünkü bütün dosyalarda biz hep İstanbul Sözleşmesi'ni dayanağımız olarak gösteriyorduk. Bu hakkımız bizim elimizden alındı. İşte Sibel gibi kadınların elinden alındı bu hak. İstanbul Sözleşmesi'nin feshiyle. Bu dava devam edecek. Tutukluluk devam, bu önemli bizim için. Çünkü başka bir karar da çıkarabilirdi. Maalesef ki Türkiye'ye, yargıya egemen olan Türkiye'de çok erkek bir bakış açısı var. Mutluyuz onun için. Bundan sonra tanıklarımız var. Mutlu Erbey tarafından mağduriyete uğramış başka kadınlar var. Onları dinleteceğiz.
Adını kullandıkları şirketin yetkililerini dinletmek istiyoruz tanık olarak. Dosya böyle devam edecek. Hem Sibel'in mücadelesi hem de bizim ona destek mücadelemiz devam edecek.
Biz de Muğla Barosu Kadın Hakları Komisyonu olarak davayı yakından takip etmek, aynı zamanda Sibel'in yanında, mağdurun yanında katılan sıfatıyla yer almak için bugün duruşmada hazır bulunduk. Katılma talepli dilekçemizi sunduk, katılma taleplerimizi sunduk mahkemeye. İstanbul Sözleşmesi hala yürürlüktedir, henüz feshedilmiş değildir. O sebeple İstanbul Sözleşmesi'ni dayanak göstererek yine katılma talebimizi yeniledik. Ama tüm davalarda olduğu gibi bu davada da mahkeme heyeti bizi şaşırtmayarak katılma talebimizi reddetti maalesef. Davaya müdahil olarak katılamayacağız Muğla Barosu olarak. Eren Hanım zaten gerekli duruşmayla ilgili gerekli açıklamaları yaptı. Evet, tam da böyle İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesinin tartışıldığı ve feshedildiği bir dönemde çok önem arz ediyor bu duruşmada. Çünkü Eren Hanım da dediği gibi bütün duruşmalarımızda, bütün davalarımızda biz de birçok kadına yönelik şiddet davasında yer alıyoruz. İstanbul Sözleşmesi'ni dayanak olarak kendimize alıyorduk. Söyleyecek sözümüz vardı. Şimdi bunu da engellemeye çalışıyorlar. O yüzden de bu duruşma çok önemli. Ama her ne yaparlarsa yapsınlar ne kadın dayanışması sona erecek ne de kadına yönelik şiddetle mücadelemiz sona erecek. Asla kadınlar vazgeçmeyecek.
Sonra
22 Haziran'da değil mi?
22 Haziran
22 Haziran 14.30.
14.30.
14.30 duruşma saati.
Bir şey daha, pardon, bir şey daha söyleyeyim. Kaç sanık toplamda yargılanmasını talep ettiniz? Kaç sanık var?
Bu dosyada 4 sanık var.
4 sanık var. 3 hakkında yakalama kararı çıkarıldı.
Diğerleri hakkında da yakalama kararı çıkarıldı.
Birinin tutukluluğu devam.
Onlar da yakalanacak.
Emeğinize sağlık.
Sibel'e ve avukatlara. Avukatlara. Mesela ben Yüksel abimin de konuşmasını istiyorum çünkü o benim için ta Gebze'den kalkıp geldi Yüksel abi.
Eren Hanım gereken şeyleri söyledi, artık bizim tekrara düşmeye gerek olduğunu düşünmüyorum.
Biliyorum o benim ana kraliçem ama sen de Gebze'den geldin abi avukat olarak.
Ama sonuna kadar bu sadece bir kadın hakları değil, aynı zamanda insan hakları mücadelesidir. Biz her türlü desteği vermeye hazırız. Sonuna kadar vereceğiz. Takipçisi olacağız. Arkandayız, merak etme. Aslında senin bu mücadelen gerçekten örnek alınması gereken bir mücadele. Senin yerinde 100 kadın olsa bir tanesi belki aynı mücadeleyi veremez. Gerçekten büyük bir mücadele verdin. Seni tebrik etmek gerekir en başta.
Ben de babamı tebrik ediyorum. Bence burada tebrik edilmesi gereken en büyük kişi babam. Babamın bize verdiği terbiye, öğrettiği prensipler ve bizi çok güzel eğitti. Babam beni hiç yalnız bırakmadı bu davada. Ne karakolda, ne adliyede, ne hastanede babam beni hiç bırakmadı. Bir kere bile beni sorgulamadı. O yüzden en büyük alkışı babama istiyorum.
Tamam arkadaşlar. Tamam gidelim.